Tüm esnaf ve sanatkar arkadaşlarıma hayırlı işler diler. İşlerinde başarılar temenni ederim. İnşallah önümüzdeki sezon daha kazançlı, daha bereketli günler dilerim. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz oda çalışmalarında sizlerin takdirini göz önünde bulundurarak bizler herhalde tekrar bu göreve layık görürsünüz. Şimdiye kadar yaptıklarımız ortada zaten. Tüm esnaf arkadaşlarımızı hiçbir ayrım ve tarafsız davranarak, ayrım yapmadan tarafsız ve adil bir şekilde hizmet verdik. Bu hizmeti tekrar sürdürmeye talibiz. Dediğimiz gibi odanın daha önceleri hiçbir yeri yokken biz göreve geldiğimizden bu yana sizler de görüyorsunuz. İki dairemiz var. Cenaze arabamız var. Artı iki tane iş yerimiz var. Günlük odanın bütün işlemleri sizlerin huzurunda yapılıyor. Bangoları kaldırdık. Masa, sekreter zemini hazırladık. Daha içli dışlı olmak için. Bu arada muhasebe dediğimiz gibi basit usul muhasebeyi tutuyoruz. Bu konuda bütün esnaflarımıza yardımcı oluyoruz. Yaptıklarımız meydanda, <clears throat> yapacaklarımız da tekrar çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda <clears throat> sizlerden gelen bazı şeyler var. Mesela aidat ödemeleri, evrak alım verimleri. Bu 5362 sayılı kanunun 61. maddesi E bendinde şöyle der. Yani hepsi belgelidir. Bu nedenle kısa olarak geçiyorum. Bu nedenle odalarımız 3562 sayılı kanunun 61. maddesinin uygulamasına titizlik göstermeleri, aksi takdirde oda başkanı, yönetim kurulu üyeleri ile oda genel sekreteri hakkında birliğimizce yasal işlem yapılacağını bilgi edinilmesi rica olunur. Yani bu ne demek? Borcu olan herhangi bir esnafımız geldiği zaman zaten şeyden çıkmıyor. Yani sistem vermiyor. Borçlu olduğundan dolayı bilgisayar sisteminden çıkmıyor bu borç. Borçlu olduğundan dolayı belge verelim. Biz ne yapıyoruz? Diyelim ki cüzi bir borcu var. Biz kendimiz karşılıyoruz. Arkadaşlarımız da sonradan gelip ödüyor. Ama çok yüksek miktarda da oldu mu bunun altından kalkamıyoruz. Yapmıyoruz muyuz? Onu da yapıyoruz. Ama geri dönüşüm olmuyor bazı. Biz de sıkıntıya düşüyoruz. O konuda kim ne derse desin, ben borcu olana evrak vereceğim demesi doğru değil. Yanlış. Bunu 96'dan beri bu görevin başındayım. Yapabilsem ben yapacağım zaten. Niye yapmayayım yani?
Onun için insan kendi boynuna ilmik çekip astırır mı? Astırmaz. Yani kanunlar çerçevesinde ne yapılması icap ediliyorsa siz değerli üyelerimizi elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Oda hizmetlerini de eksiksiz yerine getiriyoruz. Son sistem, bütün sistemleri yerine getirdik. Eksiğimiz var mı? Var tabii. Eksik bitmez. Ruhsatsız çalışan iş yerlerine denetimler yapıyoruz. Biz denetim yaptık. 296 tane tutanak tuttuk. Bu 296 tutanağın bir kısmını vergi dairesine, vergi kaydı olmayanı, belediye ruhsatı olmayanı belediyeye ve kaymakamlığa bildirdik. Bu uygulamayı yapacak olan merciler onlar. Bizim ceza yazma veyahut da iş yeri kapatma yetkimiz yok. Bu zabıta görevi belediyenin. O konuda zaten çalışmalarımız devam ediyor. Gazetelerde de görüyorsunuz uğraştığımızı, yani ispatı en şekilde. Birçok kurum ve kurumlarla aramız çok iyi. Diyorlar ki kurum ve kurumlarla arası iyi değil. Şimdi kaymakamlıkta sosyal yardımlaşmada ve denetimlerde görev alıyoruz. Emniyette görev alıyoruz. Vergi dairesinde bilhassa denetim görevi yapıyoruz ve arabalar olmadığı takdirde araba da veriyoruz hizmetlerine. Aynı şekilde takdir komisyonundayız vergi dairesinde. Bilhassa ben giriyorum takdir komisyonuna. Bu ceza yiyen esnaflarımızın cezalarını 20 bin lirası 2 bin liraya düşürüyoruz. Yani bu çalışmalarımız var. Bütün resmi kurumlarla diyalogumuz çok iyi. Yani bu konuda kim ne söylerse resmi kurumlarla arası iyi değil diye gelsin ispat etsin. Cenaze sıkıntımız oluyordu. Şöyle cenaze yıkama için çok şikayetler geliyordu, sıkıntılar vardı. Cenaze yıkama aracı aldık. Belediyenin hizmetine verdik ücretsiz olarak. Ki aracın hala daha bakımı ve giderleri bize ait. Vergisinden tutun bütün giderlerini oda olarak biz karşılıyoruz. O fiyat tarifeleri sizden gelen fiyat tarifelerine göre fiyat tarifelerini veriyoruz. Şimdi bu konuda da sıkıntı var. Fiyat tarifeleri bizde tavan fiyattır. Tavan fiyat olduğu için fiyat düşürme gibi olaylarda herhangi bir ceza işlem yapamıyoruz. Verdiğimiz fiyatın üstüne çıktığı zaman disipline sevk ediyoruz. Disiplin de ceza uyguluyor. Ama altına düştüğü zaman yaptırım gücü yok. Parakende serbestlik çalışmasından dolayı bunu yapamıyoruz.
İlçemizde okullarımızın ihtiyacı olan bütün giderlerini karşılıyoruz. Çocukların ihtiyaçlarını olsun, okulun kendi demirbaş ihtiyaçları olsun. Bunları yapıyoruz. Bilgisayar talep edene bilgisayar, televizyon talep edene televizyon. Yani okullarla bütün diyaloglarımız çok iyi. Hele hele Çıraklık Eğitim Okulu'ndan zaten kendi okulumuz. Esnafın okulu. Elimizden geldiğince ne gerekliyse bütün imkanlarımızı onlara sunuyoruz. Odamızın üyelerinde zor durumda olan arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Bunu biraz daha açarsak, hasta olmuş, hastaneye düşmüş fakat karşılayamayan üyelerimiz bize ulaştığı müddetçe biz bunların karşılıksız olarak bütün masraflarını karşılıyoruz. Yalnız esnaf odası üyesi olsun. Yani bu bize ulaşıldı mı bunu yerine getiriyoruz. Bu 4 yıl boyunca 45 öğrenciye burs verdik. Bu da karşılıksız. Bu burslarda da duyurduğum kadarıyla arttıracağım deniyor. Nasıl arttırılacak? Gelir belli, gider belli. Yine bütün üye arkadaşlarıma buradan seslenmek istiyorum. Şimdi sizden yılda 15 lira para alıyoruz. Bu sosyal yardımlaşmaya. Her öğrenciye 50 lira para veriyoruz. 45 öğrencimize. Bu her ay hesaplarına yatıyor. Geri dönüşümsüz. Hastalık oluyor. Ne bileyim yangın oluyor. Su baskın oluyor. Bunlarda da karşılıksız yardım ediyoruz elimizden geldiğince. Eğer üyelerimiz tamamı bu parayı ödese elimizde para olur. Fakat kimisi sosyal yardımlaşmadan ben faydalanmak istemiyorum diyor. Para yatırmıyor. Onu zorlayamıyoruz. Eğer yatıran veyahut da yatırmak isteyen bu tür sosyal faaliyetlere arkadaşlarımızdan, esnaflarımızdan 15 değil de yıllık 30 lira ödeme yaparlarsa bu öğrencilerimizde %100 fark yaparak her ay karşılıksız burslarda devam etmeye de söz veriyoruz. Nitekim şu anda 45. Bu önümüzdeki dönem üniversiteye gidecek olan, gene ihtiyacı olan arkadaşlarımıza gene elimizden geldiğince ilave edeceğiz. Yani 45'ten sınırlı değil. 50 olacak, 60 olacak, belki 100 olacak. Bu arada üniversiteye giriş yapılması için biliyorsunuz bir para yatıyor ya. Bazı esnaflarımız bu parayı sıkıntı çekiyor. O kişiler bize ulaştığı müddetçe biz de onlara destek oluyoruz. Bu konuda oda olarak elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.
Esnaflarımıza yönelik düşük faizli kredi kullanması için bankalarla sözleşme yapıyoruz. Faydalansınlar diye. Bu elimizden geldiğince bütün bankalarla yapmaya çalışıyoruz. Artı Söke Özel Hastaneyle sözleşme yaptık. Bütün verileri, TC kimlik numaralarını verdik. Hangi esnafımız giderse gitsin, hiç sorgusuz sualsiz %20 iskontosu var. Yani bunu ispatını da gazetelerde okuduysanız teşekkür eden arkadaşlarımız da var. KOSGEB olarak anlaşma yaptık. KOSGEB bursları verdik. Bu arada hijyenik konusunda gene Çıraklık Eğitim Okulu'ndan şu anda sözleşme yaptık. Hijyenik bakımında sizleri tekrar eğitime davet edeceğiz. İş güvenliği kapsamında kurslar açtık. 460 kişi müracaat etti fakat 240 kişi geldi. Bunlarda duyarlı olup bizlere yardımcı olursanız bu kursları muhakkak almanız lazım. Çünkü cezaları çok büyük. Yani bu kursları ne yapıp ne yapıp hele hele şu anda hijyenik kapsamında olan berberler, kasaplar, lokantalar bu kurstan muhakkak faydalanmaları lazım. Yoksa cezaları çok büyük. O yüzden herhangi bir cezai duruma düşmemeleriniz için odaya muhakkak müracaat etmenizde fayda var. Odamızın iş kuruluşlarını katılım paylarının tamamını ödedik. Hiçbir kurum ve kuruluşa, esnafımıza odanın hiçbir borcu yok. Bütün borçlarımızı ödedik. Yani bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Belediyeler bu son yaptığımız yer talebi konusunda bu da gündeme geliyor ikide bir. Daha önce yaptığımız 2009'dan beri uğraşıyorum bu yer talebinde. Hep red, hep red, hep red aldım. Bu belgeli, elimde belgeleri var. En son belediye başkanımızdan yapmış olduğumuz ikili görüşmelerde büyük şehir olacağımızdan dolayı sıkıntı çekeceğimize, bu yer taleplerimizin daha zor olacağını şey yaparak karışıklı görüşmelerde tamam dedi, bize bir dilekçe yazın. Dilekçenizi gönderin. Şubat 4'te meclisten geçireceğiz dediler. Bu sözü aldık arkadaşlar. Yani şu andaki belediye başkanımız bu sözü verdi. Oluru aldıktan sonra Allah nasip ederse Sosyal Sigortalar Güvenlik Kurumu'nun yanındaki boş arazide 2 dönüm yer istedik. Burada sosyal tesis yapacağız. Artı binamızı oraya taşıyacağız.
Açık hava şeyi düşünüyoruz. İnşallah nasip olur bu işleri de bana yapmaya. Sizlere sosyal tesis kazandırmaya uğraşıyoruz. Bu konuda belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bize bu desteklerinden dolayı hem esnaf adına hem yönetim adına hem kendim adıma. 2 Şubat'ta bildiğiniz gibi bu pazar, önümüzdeki pazar seçimlerimiz var. Tekrar desteklerinizi istiyorum. Sizlere hayırlı işler ve bol kazançlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.